Dayı başka kim kaldı?
Zurnanın son deliği kaldı yeğenim. Cerrahpaşalılar. Halit. Ailenin büyüğü. Kardeşi Metin. Ben bunlar kadar birbirini seven iki kardeş görmedim.
Bütün büyükler bir araya geliyor.
Küçük kardeşim gelir, herkesten büyük olur.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum.
Kafa kesiyorum.
Ben Metin'imi size böyle mi emanet ettim? Ulan ölüsünü gördünüz. Bir de buraya mı getirdiniz? Niye kafanıza sıkmadınız? Ulan benim Meto'ma kıyacaklar. Bir de nefes mi alacaklar? Şarjöründe mermi bitmeden ölenin sülalesini keserim. O Çakır'ın, o Polat'ın bir tane adamı, akrabası, soyu sopu kalmayacak ulan.